Karakterler seni sindirmişti. Sen halk tarafından sahip çıkıldın. Sana halk sahip çıktı. Ama burada ne oluyor? Demek ki Sabriye sen de kendinden daha mülayim birini gördüğün zaman aynı baskı imparatorluğunu kendin kurmaya çalışıyorsun.
Murat
Şu da var.
Gidip Emre işte Sabriye'nin yüzü ortaya çıkmış oldu.
abiye vereceğim sözü. Buyurun Murat abi.
Kusura bakmayın.
Buyurun.
Anladım. Şimdi <laughs>
Ben güzel şeyler anlatıyorum da sen hiç anlamıyorsun Murat abi.
bravo, helal olsun. Yok anlıyorum da. Ben de başka bir şey anlatacağım.
Anlıyorsun ama Murat abi de konuşmak istiyor.
Süremiz ona göre ya. Sen mesela Sabriye'yi sabah kadar anlatırsan süre yetmez. Evet. Şimdi Melisa çayı vardır biliyorsunuz.
Evet. Rahatlatır.
Sakinleştirir.
Sakinleştirir, rahatlatır.
Melisa çayı. Ben içerim sakinleşmek için.
Akşamları uyumadan önce içtiğin zaman mışıl mışıl uyuyorsun abi.
Bravo. Ama Survivor'ı seyredince Melisa çayı hiç sakinleştirmiyor. Aksine <laughs> daha beter Vezüv yanardağı gibi hareketlenmeye başlıyoruz.
Güzel konuya geldiniz.
Evet. Şimdi bir kere Bora'ya bir lafı var. Dışarıda görsem suratına bakmam, selam vermem.
Evet. Siz bu konuya gireceğiz.
Pardon.
Zamanımız var.
Öyle mi?
Şöyle ben bir açılış yapayım. Şimdi Melisa ile Bora arasında ciddi problemler var. Geçen haftaki son programdan beri devamlı birbirlerine ağır kelimeler söylüyorlar. En sonunda bütün yorumcularımızın fikirlerini merak ediyorum. Melisa'nın Bora'nın buradan gitmesi için elinden gelen her şeyi yapacağına dair söylemleri var ve bazı kelimelerde hakaretvari olduğunu görebiliyoruz. Buyurun.
Dışarıda görsem suratına bakmam, selam vermem. İğrenç enerjim var. Bir tane oyun alıp çığlık atıyorsun. İşte böyle gidersin işte. Şimdi en sona geleceğim şimdi esas önemli yere. Şimdi dışarıda görsem suratına bakmam, selam vermem diyorsun. Sen Survivor'a geldiğin ilk gün Bora'yla konuşmadın mı?
Konuş.
O zaman niye selam verdin? Madem dışarıda görsen selam vermiyorsun bu adama. Survivor'a geldin 5 gün, 10 gün, 15 gün, 20 gün Bora'yla hiç konuşmadın mı? Bırak bu işleri, La Fontaine'den masalları. Nasıl selam vermezsin? Gelmişsin oraya, Bora da bir insan, sen de bir insansın. Nedir bu yani böyle dışarıda görsem selam vermem? Hepsi boş laflar.
Bu saatten sonra diyor yani.
Bir, ya bu saatten sonrası yok. Hayır. O çok ters bir laf. Yani sen Bora'dan bir üstünlüğün yok senin. Bora da aynı bir erkek, sen de bir kadınsın. İnsansınız. Yok dışarıda görsen sen. 10 gün önce Bora abi Bora abi diye yanına gidiyordun. Bırak bu işleri. Şimdi en önemli yere geliyorum. Böyle gidersin işte diyor ya yanımdan.
Hı hı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle gidersin işte diyor ya yanımdan. Yarın öbür gün ben Melisa'ya o lafı hatırlatacağım. Bora sana yanımdan hayır.
Bakalım kim kimin yanından gidecek.
Ben sana olacağı söyleyeyim. Ha ben müneccim değilim. Ama ileriyi görebiliyorum biraz da.
Tahmin edebiliyorum.
Ha ileride olacağı sana söyleyeyim. Aynı lafı Bora abisi Melisa'ya söyleyecek yakında. Diyecek ki böyle gidersin işte.
Okey.
Okey. Buyurun. Kim söz almak ister?
Konuşalım mı?
Nagihan.
Ya şimdi Melisa'ya bakıyorum. Daha bundan 2 gün önce değil mi? Yusuf'ların yanındaydı. Büşra ile bir oldu. Diğer gruba geçti. Şimdi bugün bakıyorum. Tekrardan Hikmet'in yanında ve Hikmet'i dolduruyor. Niye? Dokunulmazlık oyunu öncesi her zamanki yaptığı bir şeyi yine yapıyor. Potaya girmemek için her şeyi yapabilecek kapasitede bir yarışmacı. Bir de hep şunu söylüyor. Ben çok iyi yarışmacıyım. Ben çok başarılıyım. 120 tane benim Türkiye şampiyonluğum var. Ya bunu devamlı altını çiziyor. Evet olabilir. 120 değil belki 250 de olabilir. 1000 de olabilir. Ama Survivor için başarısızsın. Bir de ikide bir hep üstten bakış konuşması var Bora'ya. Bora'ya şunu söylüyor. Sen kimsin? Sen nesin? Ne yapıyorsun? Yani başarısını da aslında küçümsüyor. Yani kusura bakma Melisacığım. Arada şansa bala sayı alıyorsun ve kendini başarılı görüyorsun. Yani biz burada başladığımız günden itibaren arada tabii ki sayılar alıyorsun ama dediğim gibi bugünkü sayısı da aynı şekilde şansa bala. İkinciye çıktığında niye alamıyorsun o zaman? Bir sonrakine çıktığında madem o kadar iyisin aynısını daha da geliştirip o sayıyı da alman gerekiyor. Yapamıyorsun, başarısızsın. Başkalarının başarısını gölgelemeye çalışma. Kendin olmaktan artık çıktın. Bir oradasın, bir buradasın. Pimpon topu gibisin. <laughs> Artık gerçekten kendinden uzaklaştırdın. Daha da çok uzaklaştırıyorsun. Bora'nın hakkını da burada yedirmem. Her ne olursa olsun takıma çok büyük katkıları var. Bora, istediğin kadar Bora'yla potaya gir. Giden kişi sen olacaksın.
Yalnız Nagihan bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bak ben Melisa'nın evet kurduğu cümlelerde bazı haksız olduğu yerleri görüyorum.
Ama kin, nefret
Yalnız Bora'nın bitmek bilmeyen tahrik edici konuşma tarzı devam ediyor. Yani Melisa'ya karşı da devamlı ya birisi seninle konuşuyor hep böyle ha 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 tamam tamam hadi anlat hadi ha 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 ha. Yani bu tarz bir tavır yani bu ama
ama hak ediyor.
Melisa ne diyor peki?
Bora herkese yapıyor.
Tamam dur.
Melisa çok güzel mi konuşuyor?
Ama
Hayır Melisa da kötü konuşuyor da şimdi bak Melisa başarılı bir yarışmacı değil. Bora çok daha başarılı bir yarışmacı. Ben bunu kabul ediyorum. Yalnız Melisa'nın konuşmalarından bahsederken Bora'nın tavırlarını da es geçmeyelim. Yani burada bir taraf sütten çıkmış ak kaşık pozisyonda değil yani.
değil ama şöyle bir şey.
Tabii tabii herhalde.
Melisa konuşurken böyle zehrini akıtarak konuşuyor. Bora'da öyle bir şey yok. En azından umursamıyor yani. Kıza diyor ki benimle bir daha konuşma diyor. Tamam diyor. Çıkıyorsun oyuna, geliyorsun çak yapıyorsun. Yani bir duruşu da yok kızın.
Bora'nın en büyük özelliği şu. Bora gıcık ediyor karşısındakini. Yani anladın mı? Bora hep şey gibi dövüşüyor böyle. Muhammed Ali Clay vardı boksör biliyorsun. Muhammed Ali Clay kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım. Muhammed Ali Clay hep rakibini böyle beklerdi.
Kollar.
Dans ederdi, beklerdi, rakibini gıcık ederdi, rakibin üstüne gelmesini beklerdi. Bora'da öyle bir şey var. Yani insanı gıcık ediyor üstüme gelsin diye.
Peki Semih'e vereceğim burada hemen sözü. Siz bu Melisa ile Bora arasındaki tartışmalar ve söylenen sözleri derinlemesine nasıl değerlendirirsiniz?
Melisa'nın Bora'ya olan öfkesinin tek sebebi var.
Çünkü Melisa'nın kötü bir yarışmacı olduğunu direkt yüzüne apaçık söyleyen tek bir isim var. O da Bora. Evet. Ama Melisa da bunu hakaret olarak algılıyor. Sen bana diyor hakaret ediyorsun. Bu bir hakaret midir? Onu tartışmak lazım. Sen kötü bir yarışmacısın.
Yok, o aç gözlüğü hakaret olarak kabul ediyor da.
Yok, kötü bir yarışmacısına söylüyor. Kötü bir yarışmacı dedin diyor bana. Hakaret ediyorsun diyor. Şimdi ben Melisa'nın
Melisa'ya bunu Bora söylemedi. Diğer yarışmacılar da, Hikmet de söyledi, Seda da söyledi.
ama açık açık herkesin için ya, hayır, sen hani çok iyi değilsin, seni yazmayı düşünüyoruz dediler ya, kötü bir yarışmacı olduğunu yüzüne söyledi de.
Herkes söyledi Melisa'ya.
Şimdi ben Melisa'nın parkurda başarısız olduğunu düşünüyorum ama çok iyi bir yarışmacı olduğunu düşünüyorum. Her şey Survivor'da parkur değil, kapasitesinin muazzam üstüne çıkabilmiş bir yarışmacı. Bak böyle yarışmacılar oluyor bazı geçtiğimiz senelerde. Bir bakmışsın Kıbrıs'ta. Oturursun <laughs> bakarsın koltuğa. Hani bunun ne işi var burada? Kendine de inanamaz o, anladın mı? Nasıl geldiğine Kıbrıs'a. Yani öyle bir Kıbrıs'a gidemeyebilir ama kız zaten şu an 2 ay geçti.
Sen Kıbrıs'a mı gideceğini düşünüyorsun?
Hala da eğlenmeyecek gibi bir hava içerisinde kendinden emin gidiyor.
Ay bir de en fazla ödüle giden galiba değil mi?
Bak kendinden o kadar emin ilerliyor ki
En fazla ödüle giden.
Ama Semih orada bak orada şöyle bir şey var.
Bora'yı diyor göndereceğim diyor.
Oyun performansından çok hepsi birer oy kullanıyor ya. Oy hakkının durumundan dolayı kalıyor. Şu anda onlar hani belirsiz yarışmacılar ya. Büşra da öyle. Hani biraz şimdi artık belli oldu. Yusuf'la Atakanların tarafına doğru geçti gibi gözüküyor ama ne tarafa gideceği belli olmayan yarışmacılar bir bakmışsın son 4 hafta kala 5 hafta kalaya kadar devam ederler. O yer çünkü iki tarafta onu şey gibi görür. Nasıl olsa biz bunu yol üstünde yeriz gibi görür.
Oy.
O bir bakarsın 5. haftaya kadar son 5'e kadar gider.
Furkan'cığım oy için çoğunluk buradayken yazmıyorsun. Sonra dengeler değişiyor. Bütün oklar seni gösteriyor. Hop bu tarafa geçiyorsun. Bu sefer çoğunluğu buraya da sağlıyorsun.
Gel kardeşim, bana mı gelmek istiyorsun?
Bu tarafa, silahı bu tarafa doğrultuyorsun. Bu ne kadar etik? O kadar eleştiri yapıyorsun Bora'ya. Dizinin dibinden ayrılmıyorsun Bora'nın. Artık iyice ipler kopmuştur diye düşünüyorum.
Hatta Bora'nın da ona bir sözleri var. Bak bundan sonra tamam mı kesin mi diyor.
Ha.
Sonra benim yanıma gelme diyor.
Söz mü?
Bak tekrar benim yanıma gelme diyor.
Melisa hiç etik yarışmayan bir yarışmacı. Ama yarışmacıysa çok iyi bir yarışmacı. Kendi çıkarları için her türlü hamleyi yapıyor oyunda.
Evet efendim, Survivor Ekstra kısa bir reklam arası, sonra devam ediyoruz.